Tesla Model Y'nin geniş bir aile aracı olarak tekrar tasarlandığını ve 6 koltuklu olduğunu düşünün. Karşınızda Tesla Model Y L. Dışarıdan bakıldığında Model Y ile hiçbir farkı yok ama içi 6 koltuklu olarak dizayn edildi ve zaten ayrı bir model değil, Model Y'nin Çin'deki daha pahalı bir opsiyonu olarak karşımıza çıkıyor. Mevcut kasaya 6 koltuk sığdırabilmek için arka koltuk sayısı 2'ye düşürülmüş ve orta kısma ufak bir geçiş boşluğu sağlayacak şekilde 2 koltuk daha yerleştirilmiş. Bu genişletmeyle aracın boyu 180 mm, yüksekliği 24 mm ve dingil mesafesi ise 150 mm arttırılmış ve böylece farklı bir araç opsiyonu ortaya çıkmış. İçine baktığımızda çok konforlu duruyor mu yorumu siz yapın ama ben Türkiye'ye gelse pek ilgi görür mü emin değilim açıkçası. Zaten Çin dışında da globalde ne zaman pazara çıkacak ya da hangi ülkelerde pazara çıkacak henüz net değil. Menziline baktığımızda ise Model Y L CLTC standartlarına göre 751 km menzil sunuyor ve sıfırdan 100'e 4,5 saniyede çıkabiliyor. Fiyatı ise 47.000 dolardan başlıyor. Çin'de standart Model Y 36.600 dolar civarında, yani bir konfigürasyon için ekstra 10.000 dolar daha istiyor Tesla. Aracı 5 koltuktan 6 koltuğa yükseltmek için 10.000 dolar verilir mi? Yorumlarda buluşalım.